Ben sanki şu an <laughs> Amsterdam'da değil, Paris'te gibiyim. <laughs> Kombinimden ötürü. Umarım üstüme dökmeden yerim.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we
Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amsterdam sokaklarında gezeceğiz. Sizlere göstereceğim. Şu anda selfie çubuğunu tutuyorum. Birazcık utanıyorum çünkü ee, <laughs> böyle biraz fazla belli oluyor video çektiğim. <laughs> Normalde telefonumu elime alıp şey yapıyordum. Ama şimdi siz de her yeri daha rahat görün diye bu şekilde taktım. Şimdi arkadaşlar biz ablamla birlikte çok güzel bir program yaptık. Navigasyona baka baka gidiyorum. İlk durağın ismini bir bakayım neymiş. Sonra o ilk durağımıza gidiyoruz. Bayağı bir duraklarımız var. Bugün epey bir gezeceğiz. Akşam da ablamlar gelecek. Burada yılbaşı marketleri akşam kuruluyor. Zaten akşam ışıklı ışıklı. Sizlere de bir sürprizim var. Öyle arkadaşlar. Şimdi gidelim.
some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy.
Evet arkadaşlar, hem navigasyona bakıyorum arada kaybolmamak için. Çünkü duraklarımız var. Ablam ayarladı onları. Görmem gereken. Şimdi arkadaşlar ilk durağımız bir sokak. Güzel bir sokağa gidiyoruz. Yaklaşık on dakika yürüyeceğim. Ee, şu an etraf çok güzel. Bir etraf çekeyim. Sonra konuşmaya devam ederim.
Dashing through the snow
Evet arkadaşlar, biraz <laughs> çekiniyorum tabii. E, selfie çubuğunu böyle uzattığım için ama daha güzel çıktığını düşünüyorum. En azından çok fazla kameraya yakın konuşmuyorum. Suratımı görmüyorsunuz çok. Arka tarafını böyle göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi on dakika bir yürüme mesafesi. Bugün zaten gideceğimiz yerlere hep yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, gideceğiz. Yürüye yürüye, geze geze o şekilde. Ee, ilk durağımız dediğim gibi bir sokak. Bakalım. O sokak çok güzel görünüyor. Hem video hem fotoğraf çekelim. Şimdi biraz daha etrafı göstereyim.
in a one-horse open sleigh. O'er the We go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Evet arkadaşlar, şimdi yürümeye devam ediyorum. Ben zannettim ki bir sokağa gidiyorum. Meğer burası bir tane meşhur kurabiyeciymiş. Yani aslında burada bir tane daha meşhur kurabiyeci var ama bu e, bir tane daha <laughs> olanı. Şimdi kurabiyeciye gidiyormuşum yani. Ondan sonra e, diğer o meşhur e, sokağa gidecekmişiz arkadaşlar. Ben karıştırmışım zaten, isimleri de değişik olduğu için. Şimdi bakınca navigasyona iyice gördüm. Şimdi kurabiyeciye gidiyoruz. İşte orası zaten çok güzel görünüyor bu arada. Kurabiyecinin içi, kurabiyeler güzel görünüyor. Hiç yemedim. Bakalım nasıl olmuş. Çantam da düştü. Evet arkadaşlar, yürümeye devam.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I
Evet arkadaşlar, beş dakikalık bir yolumuz var. Tabii ben arada navigasyona bakıyorum, sonra video çekiyorum. O yüzden beş dakika oluyor. <laughs> on beş dakika belki. Yani, yani abartayım. Ama beş dakikamız kalmış. Şöyle. Selfie çubuğu daha iyi oldu ya. Öbür türlü ben elimle tutunca telefonumu. Bu arada telefonla çekiyorum. Ee, kalite umarım iyidir. O yüzden hep suratımı tutuyordum. Ama selfie çubuğu hiç aklıma gelmemişti. Normalde tabii hani şey, telefon tutacakları falan var ama hani böylesi şu an yeterli ve iyi. Sizlerin de hoşuna gitmiştir umarım. Şimdi en azından benimle birlikte sokağı da görüyorsunuz. Ben sanki şu an <laughs> Amsterdam'da değil, Paris'te gibiyim. <laughs> Kombinimden ötürü. Ama hoşuma gitti böyle şapka takmak. O yüzden buralarda böyle geziniyorum.
Hey, hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Burada tabii bisiklet inanılmaz fazla kullanılıyor. Bakın şöyle. Yani o yüzden çok dikkatli yürümek lazım. Hani her an her yerden bisiklet geliyor. Evet arkadaşlar. <laughs> Şeyimi kırdım sanırım, o hani utanma şeyi. Bilmiyorum. <laughs> Tabii biraz hani böyle herkesin içinde böyle konuşmak. Ama iyiyim yani. O şeyim yok. Ya tabii utanma biraz oluyor sanki böyle çekinme ama bir açılınca açılıyorum yani.
Evet arkadaşlar, şimdi kurabiye aldım, ee, sıra vesaire derken şimdi yeniden kamerayı açtım. Şimdi sıcacık bu arada kurabiye. Hemen göstereyim size. Ay, parçalanıyor. O kadar sıcak. Size gösterene kadar parçalanacak. Bakın böyle. Şimdi nasıl alsam acaba? Hı. Sıcak olduğu için parçalanıyor. Ee, üstünde de çikolata var, eriyor şu an. Evet arkadaşlar, bu kurabiyeci bayağı güzelmiş. Her yerim battı. Yedikten sonra yola devam. Şimdi arkadaşlar kurabiyemi yedim. Biraz parçalandı çünkü sıcak aldım. Gerçekten çok güzeldi. Eğer sizin de yolunuz düşerse bence mutlaka bu kurabiyeciye uğramalısınız. Cidden çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi de o meşhur sokağa geldim. Sizlere göstermek istiyorum hem de kendim göreyim diye. Ablamla güzel bir rota ayarladık bakalım. Ben de o rotaya uymaya çalışıyorum navigasyonla. Sonra da e, sonrasını sonra söyleyeyim <laughs> yapacaklarımızı. Şimdi size sokağa çekeyim. Evet arkadaşlar, akşam olmadan ışıkları kurmaları çok güzel. Yani her yer ışıl ışıl, tabii akşam da göreceksiniz. E, bu vlog biraz uzun olacak. <laughs> Akşam da e, çekeceğim. E, ışıklı ışıklı tam o e, Noel, Christmas e, işte marketleri olan yeri de çekeceğim. Şimdi de ışıl ışıl olması çok güzel oluyor bence. Bakın arkaya. Gerçekten çok hoş.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy.
Evet arkadaşlar, şimdi yolumuz Kruvasancı. Size sokağa, sokağı gösterdim, o meşhur olan sokak. Şimdi Kruvasancı'ya doğru yürüyorum. Biraz yolumuz uzun burada. O yüzden <laughs> kamerayı çok fazla şey yapmayacağım. Şarjım da e, hemen bitsin istemiyorum. Daha bir sürü sizlere göstereceğim, birlikte gezeceğimiz bir sürü şeyler var. O yüzden böyle kısa kısa her şeyden koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman Kruvasancı'da görüşürüz.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh,
Evet arkadaşlar, Kruvasancı yolları. <laughs> Şu anda on iki dakika kaldı. Ben tabi arada böyle duruyorum, resim çekiyorum, bir şeyler yapınca hala varamadım. Bisiklet geçiyor. Heh, şuradan. Tamam. Evet arkadaşlar, kruvasancıya inşallah varacağım. Bu kruvasancı gerçekten çok güzelmiş. Bu arada Fransız kruvasancıymış. O yüzden kombinim uyuyor. <laughs> Ee, şey, bu kruvasancıda böyle içinde Antep fıstıklı mı? Fıstıklı böyle bayağı içi güzelmiş ablamın anlattığına göre. İşte böyle bademlisi varmış. Böyle birkaç çeşidi varmış. Zaten girince göreceğiz. O yüzden ben de fıstıklı olanı e, <laughs> alacağım. Çünkü ablam onu çok övdü. Evet arkadaşlar, inşallah bir varayım da ondan sonra orada görüşeceğiz.
oh, little town of Bethlehem, how still we see thee lie above.
Evet arkadaşlar, şimdi kruvasanı aldım. Birinin evinin <laughs> önünde oturuyorum. Bank bulduğum yere oturdum. Yani kruvasancıda yer yoktu. O yüzden kruvasanı alıp çıktım. Şimdi size göstereceğim. Bir de portakal suyu aldım yanına iyi gider diye. Şöyle. <laughs> Şimdi size kruvasanı göstereceğim. Çok değişik. Bunun, bunun ismi Krufin diye geçiyormuş. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. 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 Cidden içi böyle. Umarım üstüme dökmeden yerim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle arkadaşlar. Yedikten sonra size de tadını söyleyeceğim. Böyle şekilde.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Tadına bakayım arkadaşlar. Sonra yorumumu söyleyeceğim sizlere. Şöyle gösteriyor. İçi akışkan. Umarım dökmem. Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> birisinin evinin önünde <laughs> oturup yedikten sonra e, yürümeye devam ediyorum. Şimdi yürürken anlatayım kruvasanı. Bu arada çok lezzetliymiş. Gerçekten hani e, kruvasan seviyorsanız, buraya yolunuz düşerse gelmelisiniz bence. Ben çok sevdim. İçi de çok güzeldi. Akışkan böyle fıstıklı bir şeyi vardı. Çok lezzetliydi. Sadece dışından tuzlu tuzlu bir şeyler dökmüşler. Yani tuz tuz dökmüşler yani. Ama değişik böyle parıl parıl parlıyordu. Yani o da şey diye herhalde, içi çok tatlı, dışı tuzlu olunca dengelesin diye, ama beni o biraz rahatsız etti. Çünkü çok tuzluymuş gibi geldi. Yani tuzlu tatlı bir arada. Belki de ben öyle sevmediğim içindir ama gerçekten çok lezzetliydi. Bir de hani böyle cupcake gibi olması. Zaten ismi Krufin. E, Cupcake'le kruvasanın ikini, ikisinin adının birleşimi gibi düşünebilirsiniz. O şekilde arkadaşlar. Şimdi böyle çarşı, mağazaların olduğu tarafa doğru yürüyorum. Ee, şimdi birazcık e, yolları gösteririm. Sonra yine bir küçük bir ara. <laughs> Çünkü şarjım da bitmesin. Her şey daha akşam var. Evet arkadaşlar, hala yürüyorum alışveriş e, sokağına. Evet arkadaşlar, hala yürüyorum ben. Havada kararmaya başladı. Işıklar da güzel gözükmeye de başladı. Tam yürürken bir baktım İstanbul restoranı var <laughs> yanımda. Onu da çektim. Patatesçi var. Ve o patatesçideki kuyruk inanılmazdı yani gerçekten. Yani kruvasancıda da öyle e, kuyruk vardı ama o gerçekten değişik olduğu için ondaki sırayı biraz bekledim ama patatesteki sırayı zaten karnım da öyle hani aç değil şu an. O yüzden <laughs> almayacağım o, o popüler olan patatesten ama orası da çok güzelmiş. Çektim orayı da.
Evet arkadaşlar, şimdi ablamlarla birlikte Christmas markete girdik. Ben de kafama böyle ışıklar taktım. Anca bu şekilde takabildim şimdilik. Şimdi Christmas marketi birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, ben, benim de size sürprizim bu ışıklardı. Sesimi duyuyorsanız. Burada böyle yiyecekler, içecekler o kadar var. O kadar kalabalık ki. Ben de bu kalabalıkta bu ışıkları taktım. <laughs> Bu arada ışıklarım nasıl arkadaşlar? <laughs>
You a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Evet arkadaşlar, Christmas Market bu şekilde. Bayağı gezdik ablamlarla birlikte. Bir tane Hindistan cevizli beyaz çikolatalı bir tatlı yedim. Bugün tatlıya doydum artık ben. Bir de böyle krep üstü tarçınlı, e, şekerli böyle değişik bir tatlıymış o da. Öyle arkadaşlar, tatlıların da tadına bakmış oldum artık, ben tatlıya doydum bugün. Bu şekilde sizlere de göstermiş oldum. Bugünüm böyle geçti arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve keyifle eğlenerek izlemişsinizdir. Diğer güzel videolarda görüşürüz.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us.